Ne anlatıyoruz? Kulluğun riskli noktalarını anlatıyoruz. Bu riskli noktalardan biri Allah'ın sevgisini kaybetmektir. Allah'ın sevmediği bir kul olmaktır. Allah'ın sevdiği bir kul olmak için uğraşıyoruz. Bunlara ters taraftan, bu anlattıklarımıza ters taraftan baktığımızda Allah beni nasıl severin açıklaması bunlar aslında. Allah beni böyle sever demek ki. Burada Allah'ın sevgisini engelleyenler açısından bir daha baktığımızda Allah kafiri ve küfrü sevmiyor. Haramı helalleştirmeyi sevmiyor. Faizi en büyük günah gördüğü için faizin girdiği yere savaş ilan ediyor Allah. Kendisi yemiyorsa da Müslüman yiyenlerin ortasında, savaş ortasında kalmış oluyor. Allah'ın adından başka bir şeye yemin etmek Allah'tan kopmaktır. Büyük günahlar, münafıklık, cimrilik, riyakarlık, Allah'ın rahmetinden umutsuz kalmak, kibir, zulüm, cihadı terk etmek, Müslümanların arasında gruplaşmaya sebep olacak şeyler yapmak, nimetlere nankörlük yapmak, Allah'ın kullarına zulmetmek, israf etmek, sıla-i rahimden kopmak, emri bil ma'ruf ve nehy anil münker, yani iyilikleri emretmek, kötülüklerden alıkoymak, zina, yöneticilerin zulmetmesi, fuhşun yaygınlaşması, insanların tembelleşmesi, hırsızlık, birbirlerine hainlik yapmaları insanların Allah'tan uzak kalma nedenleridir. Ve bu bir risktir. Kulluk riskidir bu. Mesela namaz kıldığım halde niye namaz bana zevk vermiyor? Bu saydığımız maddelerden birinin etkisi altındasındır sen. Ben zekatı veriyorum, tamam. 1000 zekat var, o 1000'i veriyorum ama bu 1000 zekatı verirken içim içimi yiyor. Eyvah yandık gitti para. Az sonra mı verseydim diyorum. Verirken de eski parayı veriyorum. Aman bari eski para gitsin diyorum. Neden? Çünkü Allah sadece görevini yapıyorsun diye onu kabul ediyordur ediyorsa. Kulum benim için bir iş yaptı diye Allah senden razı olmuyor. Sevmiyor seni Allah. Bu sevgiyi kaybetmek riskli alanlardan biridir. Bir başka riskli alan da insanın çevre oluşturamamasıdır. Yani müminin hedeflediği cennet hayatını hedeflemeyenlerin veya hedeflese de uygulamayanların ortasında hayalet biri gibi kalması söz konusudur. Onun için müminin çevre oluşturması lazım. Biz burada çevreyi oluşturacağız derken hani seçelim, çevremiz bundan sonra otomatik böyle olsun. Böyle bir sanal şeye çok alıştık bu dünyada. Sanal bir şey değil bu. Bir yatırımı gerektiriyor. Yani bu günah ortamından çevremiz sayesinde, arkadaşlarımız sayesinde, kardeşlerimiz sayesinde, mümin kardeşliğimiz sayesinde, uhuvvet sayesinde Allah'ın izniyle kurtuluyoruz. Yani mümin kardeşlerim derken benim sıkışınca borç isteyeceğim.
Kafirlerde de var bu. Faizli de olsa borç alıyorlar birbirlerinden. Yangın olursa çocuklarımı, işte arabamız kaza yaparsa onun arabasını, işte emanet bir şey lazım olursa komşu. Ya bunlar sıradan insanlarda da var. Ayet öyle demiyor. Vel müminune vel müminatu ba'duhum evliyâ'u ba'd. Müminler birbirlerinin velisidirler diyor. Veli, veli. Veli Türkçe'de yabancı bir kelime değil. Okula giderken çocuğu velisi götürüyor. Hastaneye velisi götürüyor. Ne demek? Bunun sorumluluğu bende demek. İki mümin birbirinin velisidirler. O onun velisi, o onun velisidir. Karı koca mümin oldukları için o onun velisi, o onun velisidir. Yani birbirimizin sahibiyiz biz. Bunu gerçekleştirdiğimiz zaman risk kalkar. Ne riski? Şeytanla yalnız kalma riski. Çünkü mümin telefonumda var, komşu olarak var, her gün arayarak var, dertlenince var, beraber ibadet ediyoruz, çocuk eğitiminde beraberiz, ailemizde sorunları beraber. Yani mümin kardeşliğimizi ashab-ı kiram gibi yaşıyoruz. Dolayısıyla yalnız değiliz. Kardeşlerim var benim. Telefonla da olsa onlar yanımda diyebiliyorum. İki, benim gözümün yaşına bakmadan yanlışımı yüzüme söylüyor. Yanlışımı yüzüme söylediği için ben hataya düşmüyorum. Düşsem düzeltiyorum. Ve yarışıyoruz biz. Beraber Kur'an-ı Kerim okumaya oturuyoruz. O beni teşvik ediyor, ben onu teşvik ediyorum. Sadakayı kime verdin diyor, şuraya verdim diyorum. Orası değil, burası daha iyi diye ben oraya veriyorum. Birbirimizin destekçisi, yarış destekçisi, kışkırtıcısı oluyoruz adeta. Demek ki biz mümin kardeşliğimizi yaparken bir, yalnız kalmamak için, yalnız koyunu kurt kapar gibi şeytan kapmasın diye yalnız kalmamak için. Bana faydalı olacak nasihati gözümün yaşına bakmadan söylesin diye. İyilikte yarış yapalım diye ve dört, hata ettiğim zaman kulağımdan tutacak. Benden 10 yaş büyüksün, tövbe edeceksin, bu evden gitmem ben diyecek. Bu kadını boşayamazsın diyecek. Bu çocuğu dövemezsin bir daha, atamazsın evden diyecek. Yanlışlarıma müdahale edecek. Ben evimi satıyorum, sen de şu faizli borcu ödüyorsun, bu faizden kurtuluyorsun diye. Ya niye sen evini satıyorsun? Sen faizdeyken ben mümin kardeş olarak yıpranıyorum. Kardeşliğimiz gidiyor. E sen de paran yok, bir kere bulaştın bu işe. Ben evimi satıyorum. Ne olursa olsun ben kirada otururum. Sen bu borcu ödüyorsun diyorsun. Bu dört şeyi yaptığımız zaman mümin kardeşliğimiz var bizim. Yalnız kalmıyoruz şeytana karşı. Kardeşim var benim. Gözümün yaşına bakmadan nasihat ediyor bana. Yağcılık yapmıyor. Hayırda, iyilikte yarışıyoruz. Hatalarımda önümde engel oluyor. Bu dördünü yaptığımız zaman benim mümin çevrem var. Mümin çevrem varken de Allah'ın izniyle hata işlemiyorum. Bu kaybolduğu zaman Şeytanın kucağına düştün demektir. Onun için mümin kardeşliğimizi zedeleyecek ırkçılık, ekonomik rekabetler, takım tuttu bilmem ne tuttular, parti, şu, dernek, tarikat, vakıf, her ne varsa kardeşliğimizi zayıflatan şeytanın lehine yatırımdır diyoruz. Risktir bu sebeple diyoruz.